Bir iki yatırımcı var diyordun, orada gelişme nedir?
Evet, bugün bir araya geleceğiz onlarla. Olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum.
İnşallah oğlum, hayırlısı olsun. Bankayla görüştün mü? Ödemeleri uzatabiliyor muyuz? Tamam, anladım. Sen haberdar edersin beni. Evet, buyurun. Ha, Ahmet Bey. Yok, stoklarla idare edeceğiz. Yeni alım olmayacak. Nihai kararım budur.
Anne. E niye kalktın sen? Biraz daha dinlenmen lazım senin.
Ha, birilerinin çalışması lazım Serap, değil mi?
Anne bu suçlamalardan sen ne zaman vazgeçeceksin?
Niye suçluyum kızım? Yanlış bir şey mi söyledim? Çalışmazsak bu ev nasıl dönecek? Varsa bir çözümün buyur. Seni dinliyorum.
Hayır yani şirket daha önce de zor zamanlardan geçti ama sen hiç dönüp beni suçlamamıştın.
Suçlu olduğunu düşünüyorsan içine sindiremediğim bir şey var.
Var anne, söyleyeyim sana. Bizim yerimize Azra'yı seçmiş olmanı sindiremiyorum. Torunlarından çok o kıza prim vermeni sindiremiyorum. Mirasını başkasına vermişken ve seni bu konuda sorgulamamamı isterken beni sorgulamanı sindiremiyorum.
Döndük dolaştık yine Azra'yla mirasa geldik.
Anne miras benim umurumda falan değil. Beni acıtan şey ne biliyor musun? Bizden çok gidip o kıza güvenmiş olman.
Pek de haksız sayılmam galiba. Bir toprak parçasını verecek cesaretin yokken bana güven mi vereceksin sen?